Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tsunami'den hayatta kalacağız. Şu anda gördüğünüz gibi gel bakmış gidiyor. Bakalım şuradaki parkuru yapalım. Az önce de bakıyor. Aa, bir tane Türk var, neyse. Bu Türk'ün adı ne? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika. Aa, Arthur Batur. Bazı Türkler de bunu oynuyor ha. Evet arkadaşlar, şimdi bu parkuru yapalım diyeceğim de beni itiyorlar. Yok, yapamıyorum. Bir daha çıkayım. Bir daha. Şununla tanışıp arkadaş mı olsam? Neyse. Bir gün ben karşılaşıyorum. Benim bir arkadaşım oyun başlıyor galiba. Ha, harita hazırlanıyor. Çok yükseğe çıkacağım bu sefer. Tsunami'den hayatta kalmak için. Oh, ne diyor be? Hapishane mi? Evet, hapishaneymiş. Ah, çabuk hapishaneye girmem gerek. Herkes kalla bakacak. İlk önce onlar girsin. Herkes içeri kalla giriyorlar. Ne oluyor be? Galiba tsunami geliyor. Tüh, yandım. Çabuk yukarı çıkmam gerek. Tsunami yaklaşıyor. Hemen ölmemem lazım benim. Ben hayatta kalan bir insan olmam gerek. Her yer birbirine giriyor şu anda. Ben manyak mısınız diyeceğim de buradan giriliyormuş. Bakın şu an tsunami geliyor. Altı atlayan öldü. Aa, aşağı atlayalım. Heh. Zaten camlar da parçalanmaya başladı. Ama şimdi bitti. Giriş bile kırıldı. Ya içeriki çöküyor. İçerisi çökmüş. Aga bu ne? Donuyorum resmen. Uf. Umarım bir daha tsunami vurmaz. Aa bak burası üçüncü kat.
Şuraya atla. Yok. Atlayamıyorum. Tüh, çöktüm. Ben raket çekeyim en iyisi arkadaşlar. Burada kaldım. Ya hapishaneye bak ne oldu. Ha, şu parkuru yapacağım. Parkur, parkur, parkur. Yakında çekilişler yapmamı istiyorlar. İstiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Robux'um yok. Fakirim. Fakiriz ekonomiden. Aa, gemi. Ya ben alacağım kontrolü. Bu gemi hareket ediyor mu ya? Aa, en yüksek şurası. O yüzden şuraya çıkacağım. Tsunami'den hayatta kalmak için. Gemi devrildi, gemi. Gemi devrildi. Nereden tsunami geliyor? Galiba tsunami gelmeyecek. Tsunami bize küstü. Arkadaşlar tsunami bize küstü. Ben içeriye giriyorum. Ben içeride sığınacağım. Daha alt kat varmış. Lan kayıyorum valla. Eyvah. Tüh, kel girdi. Lan kel oradan geliyormuş. Manyak ya, manyak. Bir anda sallandım, ne oldu dedim. Dokunamıyormuş. Ya izin vermiyorsunuz parkur yapmama. Herkes atlıyor önüme. Tsunami'den ben bekleyeyim arkadaşlar vakit gelince. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi haritamız hazırlandı. Bir, iki. Bu ne? U, A, T. Eyvah. Ya bu iki katlı gemi. Şu an tsunami geliyor. Ben ona odaklanayım da. Lan. Denizden mi giriyorlar? Ben en alta atlayacağım. Buradan gireceğim. Aa! La en altı da mı var bunun? Maşallah. Şu anda bittim. Gemi su içinde. Çabuk yukarıya çıkmam gerek. Tsunami basacak.
Tüh, yukarı çıkılmıyor galiba buradan. Öldüm. Kel bakmış gitmiş ya. Kel bakmış gitmiş gitmiş. Of. Ama emeğimin karşı video çekmenin karşılığına bir tık like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın bir tık karşılığında gene. Ben biraz raket diyeceğim ya. Dur şu telefonun sesini açayım. Turkish. Bak buradan dil değiştirebiliyorum. Yok yok. Yok sonra bozulur. Turkish. Türkçe olsun. Dur. O zaman neden Türkçe değil İngilizce? Aa, kamera modu da varmış. Neyse. Oyun başlıyor. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi buraya atlanacak. Yo. Aa, şuradaki çocuk başka oyuna girmesini istiyor. Bakon. Hadi gitsene. Neyse sen gitmezsin. Sen akılsızsın. Dur. Lan Tukuna mı geliyor? Hadi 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 hadi. Tukuna mı geliyor bak. Kara fırmadı katabe jeko. İttapo haşepte. Hadi koda bata bata kiko. Neyse. Öyle kafadan atarak şarkı söylenmez. Şöyle kafadan atarak söylenir. Hadeni de neyse. Ben hadeni de boş vereyim de. Tüh. Yandı. Keşke en yukarıya çıkabilseydim. Ha, ikinci tel bakıyor. İkinci tel bakıyor. Ben daha alt katlardaydım. Keşke üst kata yetişebilseydim ya. Şu an oradaki kumsaldaki çocuk da öldü. Öldü. O da buraya, o da mı geldi bakayım? Akaf Halil diyorlar ya. Manyaklar bunlar. Aa, orada. Dur çocuğa merhaba yapayım. Hemen yapayım. Aa, buradan değildi.
Şimdi ben çocuk oyundan gitti. Ben ne yapacağım? Tam merhaba yapacaktım. Gitti. Ha, oyun başlıyor. Akaf dedi gene. Hadi bakalım. Bu haritamız neymiş? Bekleyin arkadaşlar. Ben bir şey yapıp geliyorum. Ya ne haritasıymış. Bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Şuna gideceğim. Ya gene şu kız Akaf dedi ya. Bu ne, erkek merdivene yapıştı. Heh, iki tane Tuknami geliyor. İyi arkadaş. Tuknamiler gelsin, bir hayatta kalacak. Hadi bu da gelsin, sonra bir şey yapacağım. Hadi, hadi, hadi Tuknami bas. Bas Tuknami bas, bas, bas. Bas. Bu Tuknami de bassın, videoyu bitireceğim. Neyse. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Aa, bir tane daha Türk var. Neyse. Hadi şu Tuknami de bassın ve oyun bitsin. Ya bu Tuknami çok yavaş. Ben direkt raket çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.